Efendim günaydın, Habertürk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Duygu Kaya. Gün başlıyor, oradasınız tam üç saat boyunca. Türkiye'nin ve dünyanın gündeminde ne varsa sizlere aktarmaya çalışacağız. Gündem yoğun, konuşulacak konu çok. O yüzden vakit kaybetmeden hemen başlayalım efendim. Koronavirüs nedeniyle Türkiye'de son yirmi dört saatte iki yüz yetmiş altı can kaybı daha yaşandı. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı son tabloya göre üç yüz otuz dört bin kişiye koronavirüs testi uygulanırken yeni vaka sayısı da yirmi yedi bin sekiz yüz iki oldu. Tedavileri tamamlanan yirmi dokuz bin kişi iyileşti. Tabloyu paylaşan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da bir kez daha aşı vurgusu yaptı. Bakan Koca, aşıda ve tedbirde birlik ve beraberliği sağlarsak kısa sürede vaka sayıları ardından da can kayıpları hızla düşer. Salgına karşı başarının şartı birlik ve de istikrardır dedi.